Arkadaşlar, bugün ilk defa yüzümle video çekeceğim. Evet, bugün videomuzun konusu arkadaşlar ise ne arkadaşlar? Oda tur videosu çekiyoruz. Evet, ilk olarak oda turu videosu çekeceğiz. Sonraki günlerde slime videosu falan filan ve arkadaşımla videolar da gelecek. Evet, şimdi ilk olarak odamı topluyorum diyorum. Odamı düzenliyoruz diyorum. Oda turu başlasın. Evet arkadaşlar, odam böyle girdiğinizde burada Luna karşılıyor. Kedim karşılıyor. Adı Luna. Karşılıyor bizi. Evet arkadaşlar, o zaman başlayalım. İlk olarak bu köşeden başlayacağım. Burada kapım var. Şöyle. Bunun kolu çıktı. Arkaya baktığımızda arkadaşlar böyle çantalarım var burada. Ve şöyle moyom var bir tane. Hani burada bir tane kemerim var. Şöyle uzun. Sonra burada bir tane halım var arkadaşlar. Şöyle başka bir halım var. Sonra burada böyle bir tane etkinliğim var. Bir tane organizörüm var. Bir tane de top var. Buraya geldiğimizde böyle bakım eşyaları. Böyle yine bakım eşyaları. Bir dakika, şunu açamadım. Her neyse, burada da rujlarım falan var bir sürü. Burada çoraplarım var. Burada da şapkalarım var. Şapkalar diyorum. Burada bir kıyafetlerim var yine. Sonra buraya geldiğimizde bir tane şöyle yukarı bakalım. Yukarıda arkadaşlar böyle bir sürü kutu oyunu var. Aşağıya geldiğimizde şöyle bir gardırobum var. Şöyle aşağıdan yukarı göstereyim. Böyle. Şimdi içine baktığımızda yani şöyle içi var. Şöyle bir içi var işte arkadaşlar. Böyle. Diyoruz. Kapattık. Ve şurada da bir tane böyle ayıcık var. Ben bunu taktım. Sonra buraya geldiğimizde bir tane böyle ayna var boydan gibi işte yarım. Sonra buraya geldiğimizde burada da kutu oyunu var. Bir tane holipop var. Burada iki tane de şöyle ev var. Barbie evi. Bir tane de küp var şurada. Sonra buraya geldiğimizde bir tane çorabım var şurada yerde. Bir tane top var. Luna'nın topu o. Luna'ya bakın <laughs> nasıl bakıyor. <laughs> Uykusu var gece çünkü bayağı bir geç. Şimdi bir tane böyle etkinlik yapmıştım. Niye yaptığımı bilmiyorum. Hala burada duruyor. Sonra bir tane böyle poşet. Bir tane daha poşet. Bunu kullanıyorum arada. Bir tane robot. Sonra burada oyun, yapboz, panduflarım, yazar kasa. Yani meyve <laughs> oyuncakları ve altında şey neydi? Kinetik kum. Sonra bir tane masa var burada. Masaya şöyle boydan alalım yine. Ha pardon, bir tane burada perdem var bir de. Şöyle bir perde. Sonra şöyle bir masam var. Bu masanın altını tanıttık. Şimdi üstünü tanıtma zamanı. Böyle bir tane Z harfli şey var. Bir tane bardak var. Koyalım hatta şöyle.
Böyle. Sonra burada iki tane, üç tane tablom var. Şöyle. Bir tanesi böyle, bir tanesi böyle. Bir tanesi de böyle. Sonra bunun arkasında deniz kabukları var burada. Burada kumbaram var. Bu arada kumbara patlatma videosu istiyor musunuz mu? Yorumlara yazın. Bir tane böyle kalemliğim var. Sonra bunda da açayım, deniz kabukları var minik olanları. Sonra burada bir tane böyle dergi var. Şöyle göstereyim. Bir tane ayna var böyle. Sonra bir tane de zil var. Sonra bir tane de şöyle pufu var. Koltuğu. Sonra bu tarafa geldik. Bu tarafta çalışma masam var. Şöyle boydan göstereyim. Şöyle. Şöyle bir tane de mor koltuğu var. Aynı ikisi de kılıfları. Sonra ilk olarak aşağıdan başlayalım. Aşağıda bir tane dosyam var şöyle. Işık çok gözükmüyor ama. Heh, şimdi ışığı açtım, gözüküyor. Bir tane şöyle arkadaşlar dosyam var. Yanında bir tane daha kırmızı dosyam var. Üzerinde bir tane böyle şeyim var arkadaşlar. Neydi? Su tabancası. Sonra aşağıda bir tane Barbie evim var böyle. Sonra bir tane böyle mutfak seti var. Köpek seti var ve bir sürü şöyle silahlar var. Su tabancası, işte silahlar. Sonra burada arkadaşlar benim şöyle otururken ayağımı koyduğum bir tane böyle bir şey var. Stand. Sonra şu tarafa baktığımızda burada bir tane melodika var. Bir tane suluk düşmüş. Bir tane de panom var. Sonra burada bir tane çöpüm var. Açmayayım içine. Sonra burada masamın yanında bir tane telefonumu takıyorum genelde. Prizim var. Her neyse şimdi oynatmayayım çünkü Luna kablomu asılmasın. Bakın başladı oynamaya. Her neyse böyle bir tane koltuğum var. Sonra buraya geldiğimizde masamı tanıtayım hemen. Burada bir tane arkadaşlar böyle bir şeyim var. Barbie'm. Burada test kitabım. Şöyle bir tane kalem var. Kalemlik. Kalem, tükenmez kalem var içinde. Bir tane Barbie. Sonra böyle kitaplarım yine. Bir tane süs kalkulesi, bir tane şöyle kitaplarım. Sonra buraya geldiğimizde pastel boya ve tebeşir var. Tebeşir tutacağı. Şunlar tebeşir arkadaşlar. Mavi ve pembe olanlar. Ay, mavi ve sarı olanlar. Sonra altımıza indiğimde bir tane, iki tane şöyle cüzdan. Şöyle arkadaşlar burada şuraya indik. İki tane, üç tane popit. Sonra bir tane böyle silgilik var. Fazla silgilerimi buraya koyuyorum. Şöyle Lego'dan yaptığım şeyler var. Bu arada. Bir tane kalem var. Şimdi burada çözeceğim test var. Sonra bu da masa üstünde bir tane böyle kendi yaptığım ayraç kutum var. Burada da ayraçlar var. Burada da okuyacağım kitap var bu akşam. Sonra burada test çözerken, kitap okurken falan kullandığım kalemlerimi çıkarmışım en son. Sonra burada kalemliğim var. İçini şöyle göstereyim hemen.
Çok fazla ayrıntıya girmeden. Burada da kuru boyalarım var bu kalemlikte de. Bu kalemlikte de fosforlu kalemlerim falan var. Sonra şurada bir tane fotoğrafım var. Arkada zaten fotoğraf doluşurlar. Sonra şurada bir tane planımı şöyle astım arkadaşlar. Sonra şurada bir tane planlayıcı, bir tane limon kolonyası, bir tane tahta silgisi, bir tane ders çalışırken kullandığım bir tokam var bu arada. Sonra bir tane böyle YouTube'a video çekerken kullanacağım bir tane yeni bir şey aldım böyle, adını bilmedim. Her neyse. Tripod gibi bir şey. Sonra bir tane böyle şey aldım. Neydi? Bunu da şey videolarda kullanmak için aldım böyle süs olarak. Anahtarlık. Sonra burada bir tane kola <laughs> içmişim. Kola var hatta içinde biraz daha. Sonra testler işte dediğim kitabı okuyacağım. Sonra burada arkadaşlar yine tablolarım işte test kitaplarım, not defterlerim. Şunlar not. Şu da not. Şöyle arkadaşlar. Boyama kitabım işte ödevlerim falan. Sonra bu çekmecemizi açtığımızda burada sulu baba şeyi, sulu boya, İngilizce kartlarım. Sonra burada çekmece şeyleri. Şurada tülbent var bir tane. Onu kullanıyorum. Bu flor pardon. Ne tülbenti. Sonra burada sözlükler. Sonra şu kuru yemiş kutusunda ama böyle bunda taş biriktirdim. Sonra burada ödevlerim var arkadaşlar. Şöyle biriktirdim. Sonra bir tane şöyle pırlantanın bir kutu. Ona doğum gününde arkadaşlarıma falan hediye verirken kullanıyorum. Arkadaşlar ben evde kendi squishy yapıyorum. O yüzden bir tane pamuk koydum buraya biraz. Sonra kulaklık, maske şekilli. Sonra bir tane unuttum Tetris. Sonra altında da böyle defterler var. Bunlar arkadaşlar ben ikinci, üçüncü, dördüncü sınıftan itibaren olan defterlerim. Böyle genelde hep boş olanları, yani bayağı bir boş bazıları, yani bayağı bir yer var. Onları çöpe atmak istemedik. O yüzden ben böyle resim falan çizerken arada kullanıyorum bu defterleri. Bu arada arkadaşlar okulların açılmasına yaklaştı. 5 gün açılacak büyük ihtimalle. Pandemi var bu arada. Evet biliyorsunuz ki. Açılacak büyük ihtimalle açılacak. Yani açılırsa öğretmen büyük ihtimalle verecek. Neydi? Okul alışverişi. Okul alışverişini yapacağız burada. Okul alışverişi istiyorsanız beğenin videoları. Sonra burada arkadaşlar böyle kitaplarım yine. Burada arkadaşlar okuduğum dergiler var. Minika Çocuk, Bilim Çocuk işte karışık. Kapattık. Evet arkadaşlar masamda bu şekilde. Evet böyle. Sonra arkadaşlar yatağıma geldik. Yatağım şöyle bir... Ha duvarları da göstereyim arkadaşlar istiyorsanız. Şöyle 3 tane kavanozdan yaptım bunları. İstiyorsanız gösteririm yapılışını. Kavanoz kapaklarından. Burada benim fotoğrafım var şöyle.
Şöyle dik tutayım ama o zaman yamuk tutayım o zaman. Çünkü yamuk tablo. Sonra bir tane burada renkli ledim var. Haritam var iki tane. Dünya haritası ve dünya siyasi haritası ve Türkiye siyasi haritası. Sonra burada bir tane böyle şey bayraklar var. 23 Nisan'da yapmıştık bunu. Her neyse şöyle bir tane yatağım var bir de. Oradan göstereyim. Yastığım var iki tane. Telefon da buraya gelmiş. Genelde onunla video çekiyordum ama bu sefer bununla video çektim. Her neyse burada bir tane böyle ya Luna yatağımı şırmıklıyor. Her neyse bir tane böyle kitaplığım var. Bunu tanıtmayacağım çünkü bunun ayrı bir videosu olacak. Evet arkadaşlar, odam böyle. Dışarıda bakalım gelin. Ha, dışarıda var şu bir şeylerin birkaç tane. Çiçeklerim var, kaktüsüm. Bu arada arkadaşlar hangisi daha büyük? Ah, bence bu daha büyük ya. Evet, bu daha büyük. Bu küçük. Bir tane daha çiçeğim var burada. Bak yaprakları falan var. Bir tane minik var. Bir tane de mumum var burada. Şimdi dışarı bakalım. Uuu. Evet arkadaşlar, dışarıda yarın yani ben böyle şey arkadaşımla vlog videosu istiyorum. Siz nasıl bir video istersiniz yorumlara yazın. Büyük ihtimalle bu video yarın gelecek. Montajlayacağım falan arkadaşlar. Yarın gelecek büyük ihtimalle bu video. Şimdi Luna'yı takip edelim. Hadi görüşürüz. <laughs> Görüşürüz Luna. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Evet, normalde benim kanalım Burç kanalı, yani Burç'la ilgili şeyler paylaşıyordum. Ama bugün böyle bir karar aldım. Yani bundan sonra kanalımın ismini de değiştireceğim bir süre sonra. Böyle şey videolar çekeceğim arkadaşlar. Günlük vlog. Yani hani normal bir kanal olacak yani. Her şey yapacağız. Challenge yapacağız. Oyun oynayacağız. Yani garip şeyler yapacağız. Öyle bir kanal olduk artık. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı... <laughs> Bir dakika flaşı kapatayım. Evet arkadaşlar, <laughs> kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın ve beğenmeyi de unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.